Hayat gelince hiçbir şey söylemiyoruz, tamam mı? Zaten kız iyi değil. Mahvolur şimdi.
Ya tabii ki söylemeyeceğiz bir tanem de bak. Ben ne diyorum? Biz de mi biraz unutsak acaba ha? Bu olanları? Bak bizimkiler çay demlemişler, balkonda oturuyorlar. Gidelim hadi biraz onların yanında duralım. Ha?
Tamam. Sen git. Ben bir Kerem'i arayacağım. Sabahtan beri mesaj atıyor çünkü.
Ha. İyi. Telefonla konuşuyorsun sonra yanımıza geliyorsun ama.
Alo. Koftiden delikanlı. Sabahtan beri yirmi dokuz tane mesaj atmışsın. Mesaj kutum çatlayacak. İyi misin İpek, iyi misin İpek? Ne oldu? Aksi yönde bir duyum mu aldın?
Yo, hayır. Nereden çıkarttın? Bugün biraz daraldım da. Çok kasvetli, sevimsiz, lanet bir gün. Sen nasılsın diye merak ettim ben de endişelendim işte.
İyiyim ben. Turp gibiyim, taş gibiyim maşallah. Süpermen'le Batman yanımda halt etmiş yani o derece.
Onlar eline su dökemez senin. Ayrıca İpek, şunu unutma. Süper kahramanlar da sıkıntı çeker. Hatta çekmeseler olmaz. Kahramanlık mesleğinde problematik şart.
Doğru tabii yani. Onların da derdi çok ya. Yok uzaylılar mı indi? Yok dünya mı patladı? Yok meteor mu düşecek?
Ama o dünya asla patlamaz. Muhakkak kurtarılır. Çözülür yani sıkıntılar.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle. İyi geceler diliyorum. Öpüyorum. Hatta seni seviyorum. Onu da bildiriyorum.
Tamam tamam. Uzatma hadi. Kapat.
Öyle olsun.
Vallahi Emine teyzem tebrik ederim yani.
Hı.
Yani bu kadarını ben bile beklemiyordum. Helal olsun sana. Ya hiç sıkıntı çıkartmadan izin verdin.
Ya ben ne diyeyim yani, nereye gittiği, ne yaptığı belli. Ben niye karışayım ki? Hem ben öyle bir insan değilim.
Değil.
<sighs> İşinde gücünde benim kızım.
Kariyer peşinde kız. Öyle vallahi.
Ya tamam, doğruyu söylemek gerekirse hani birazcık daha böyle sıkarsam elimde patlayacak diye korkmadıysam ne olayım? Bendeki bu deli haller onda da var. Kızıl kuzu.
Herkesin çıldırmasına beş var. Dört bir yanımızı deliler sardı.
Vallahi doğru söylüyorum Fadik. Şimdi senin bu yeğen de gelince tamam olacağız. Neydi kız onun adı?
İbrahim. Deli İbrahim.
Nasıl ya? Kim geliyor? Nereye geliyor? Biz yeni deli de mi transfer ediyoruz?
Fena.
Kafa çatlak, kafa gidik, kafa bitik. Öyle bir şey yani. Öyle bir şey.
Tamam olacağız, tamam.
Tahmin et. Şu masadaki tek eksik ne?
Vallahi senin gibi deha olmadığım için tahmin edemedim Tuval'cığım.
Serseri. Bütün tekstil imparatorları bir araya toplanmış ama imparatoriçeleri yok tatlım. Alejandro, un vino tinto para mí, ya? Sen de partnerinden ayrılma, peş düşümüze.
Siz isterseniz de ben peşmez miyim?
Tanıtım alayım.
Ve Tuval Yanıkoğlu da teşrif ederler.
Tuval Hanım'ın tanıtıma ihtiyacı mı var? Nasılsınız?
Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Ee, hanımefendiyle bizi tanıştırmayacak mısınız Doruk Bey? Yoksa Sarte'nin yeni yüzü müsünüz?
Kendisi asistanım olur. Şu anda bir marka yüzümüz yok.
Yine de bir adım var. Hayat Bektaş.
Memnun oldum.
Patronum yanında rahat dedikodu yapamıyorum. Beyler biraz dolaşalım mı?
Hay hay. Keyfin yerine bakıyorum.
Olmaması için hiçbir sebep yok.
Seni tuval mi giydirdi?
Neden sordunuz?
Hiç. Öylesine.
Smokin yakışmış.
Anlamadım.
Smokin diyorum, yakışmış. Bir nevi damatlık provası. Didem Hanım'la muhteşem bir çift olacaksınız.
Hayat, bunu niye yapıyorsun? Ha?
Hiç. Öylesine.
Asistanınızla dans etmemde bir sakınca var mı?
Benim için bir sakıncası yok. Onu kendisine sorabilirsiniz.
Hanımefendi, bu dansı bana lütfeder misiniz?
Neden olmasın?
Ay.
Hayırdır anacığım? Kaçmışsın. Otursana.
Bırak Allah aşkına Nejat. Müstakbel gelinimizin cici anneleriyle uğraşıyoruz. Ay tükettiler beni ya. Ben insanda böyle genişlik görmedim. Beş çayına diye geldiler, neredeyse yatıya kalacaklar akşama. Köşe koltuğu gibi yerleştiler eve. İnsanda bir saygı, bir edep, bir utanma olur Allah aşkına. Pes doğrusu.